İyi ki Dervişoğlu var diyerek umut bağladı. Milletimizin Sonuçoğlu salonumuzu teşrif etmek üzere. Evladı, Ordu'nun evladı, hepinize hoş geldiniz. Hemşehrilerimizle buluşmaya hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizleri yerlerinize davet edelim, programımıza başlayacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Hak ettiğiniz zaferi tattırmak için arkadaşlarımla birlikte gecemizi gündüzümüze katarak mücadele etmeye devam edeceğim. Herkes İYİ Parti'nin siyasi ömrüne vade biçiyordu, değil mi? Ama ben sizin mücadele cehdinizin gün gelecek zafere imza atacağına adım gibi iman ediyorum. Siyasi partiler Türk siyasi hayatının vazgeçilmez unsurlarıdır. Elbette ki Türk siyasi hayatında farklı renklere, farklı görüşlere, farklı düşüncelere de itibar etmek gerekmektedir. Ama kutuplaşmalar yaparak insanları birbirine karşı hasım hale getirenlerin, siyasi rakiplerini tasfiye etmek için yargıyı araçsallaştıranların işi değildir siyaset. Siyaset, Türk milletini bir ve birlikte tutma iradesi sergileyenlerin işi ve görevi olmalıdır. Bu büyük milleti doğrularda buluşturma iradesinden asla ve kata vazgeçmeyeceğiz. Adına ister merkez deyin, ister merkez sağ deyin. Türk milliyetçiliği Cumhuriyet'in kuruluş felsefesidir. Türk milliyetçiliğini merkeze alarak merkez sağ siyasi hareketi yeniden inşa edeceğiz. Karşı karşıya bulunduğumuz mesele terör sorunudur. Şimdi biz buna yöntemleri itibariyle karşı çıktığımızda bize diyorlar ki terörsüz Türkiye'ye karşılar. Terörsüz Türkiye'ye kim karşı çıkar? Bizim karşı olduğumuz terörsüz Türkiye değil. Terörsüz Türkiye'yi inşa edecek olan biziz zaten. Bizim karşı olduğumuz terörist ile devletin eşitlenmesi, Gazi Meclis'in onun ayağına götürülmesine kalkışılması. Ki o Gazi Meclis hepiniz biliyorsunuz İstiklal Savaşı'nı yapan ve sürdüren, onun zaferle neticelenmesini sağlayan, o büyük muvaffakiyetin üstüne bu büyük cumhuriyeti kuran meclis. Bu bir kongre. Geçmiş dönemlerde hizmetleriyle iftihar eden arkadaşlarımız.